Evet, merhabalar. Bugün mobil uygulama dersinin fonksiyonlar kısmını anlatacağım size. Fonksiyonlar programların tekrarını önler, tekrar etmelerini. Parametresiz değerleri olsun, parametreli değerleri olsun, değer döndürülenler, değer döndürülemeyenler olarak da 4 gruba ayrılır. Bir işlemi tekrar tekrar yapmamıza gerek kalmadan, mesela bir kodun içerisine selamlamak için print merhaba yazdığımızda ve sadece o fonksiyonu çağırmak için işlemleri gerçekleştiririz. Fonksiyonlar çağrıldığında çalışanlar belli bir kod blokları da vardır. Mesela burada ilk örneğimiz selam merhaba dünya def olarak yazdırma. Sadece belli bir ifadeyi çağrıldığında ekrana yazdırmaktadır. Burada def yazdığında çıktı olarak sadece yazılan fonksiyon gözüküyor. 4 satırdan itibaren selam fonksiyonunda her selam yazısında selam merhaba dünya ifadesini görmemizi sağlıyor. Def ile başlıyor. Def genel anlamıyla bu yazılımda da işlevseldir. İşlevselliğe örnek olması açısından selam fonksiyonu geliştirilebilir. Selam ifadesiyle yazılmış tamamı. İfade de selamla olarak değiştirildi. Parametresinde örnekte de zaten 5 satırda görebileceğimiz gibi çıktıları hep beraber inceleyelim ama burada çıktıların hepsi selam olsun sana deyip fonksiyonu Python isimlerini çıktı halinde aynı şekilde almamızı sağlıyor. Burada ise fonksiyonu parametreleri içeriyor ve parametrelerle ilgili bilgiler çağrıldığı satırda da fonksiyon adında sonra içerikleri fonksiyona aktarmak istenen değişkenlerle bilgileri veriliyor zaten. Burada ise maaş, mesai fonksiyonları aktarılıyor. Değer gönderme, değer gönderilmeme. Bu yukarıdaki iki tanesinde değer gönderilmemiş halidir. Gönderilmesini sağlamak için de önünde yazdığı void deyimini silip onun yerine int yazarsak değer geri gönderilebilir. Çünkü yukarıdaki satırda değer göndermiyor. Ama bunlarda onun void yerine int yazıldığında değer gönderilebilir. Fonksiyon geriye ne tür bildirim gönderecekse o bilgi tipinde fonksiyon adında önüne yazılması gerekebilir. Sayı 2, sayı 1 yani sonuç bu şekilde yazılmalı. Fonksiyonlarda da geri bildirim gönderme işlemi de return deneyimiyle yapılmaktadır.
Bu işlemin nasıl yapıldığını hemen size gösterebilirim. 5 elemanlı dizi değişkeninde zaten elemanlara bilgi aktarılıyor. Bilgileri aktardım. Fonksiyonu hazırlayacağım. Fonksiyonun dizi değişkeni aracılığıyla bilgi göndereceği parantezin içerisinde zaten kullanıcılara değişken dizilimleri tanımlanmıştır. Burada nesne tanımlayıp burada da aynı şekilde zaten state wait deyip burada da fonksiyonlar tanımlanmıştır. Fonksiyonlarımızın türleri var, 4 tür. Az önce de söyledim zaten. Parametresiz değer döndürmeyenler, parametreye değer döndürmeyenler, parametresiz değer döndürenler ve parametreye değer döndürenler vardır. Zaten parametresiz değer döndürmeyenler de sadece yazılanın aksinde hiçbir şey gelmeyen ve fonksiyon çağırdığında her defasında ekrana aynı mesajı yazan, fonksiyon kullanmak için mesela selamla şeklinde çağırmamız yeterli. Burada bir bilgi yoktur. Ekrana yazı yazdırır. Bu kadar. Mesela diyelim sabit mesaj yazdırmak istiyoruz. Dosya açmak için işlevlerde tercih edilebilir. Parametre almaması fonksiyonun kendi içinde tanımlı işleri yapmasına olanak sağlar. Sadece çağırdıkları zaman işlemi yapar. Sonrasında program akışı zaten devam eder. Parametreli ve geriye döndürme fonksiyonlar. Dışarıdan aldığı bilgileri kullanarak işlem yaparlar. Örneğin işte bir ismi parametre olarak alıp selam yazdırdığımızda yan etki yaratır. Fakat herhangi bir veri döndürmez. Hiçbir şekilde geri dönüş alamayız. Farklı mesajlar yazdırılabilir. İşlemler yapar. Dosya olarak, veri olarak kaydedilebilir. Döndürmediği için fonksiyon çağırdığında herhangi bir sonuçta zaten iletmiyor. Burada ise geri döndüren parametresiz olarak geri döndürenlerde sonuç bir değeri üretirler. Bu değeri çağırdığı yere geri döndürürler. İş sabit ya da önceden tanımlanmış bir sonucu hesaplamak olabilir. Örneğin rastgele bir sayı üretiyoruz. Fonksiyon dış etkenlerden bağımsız bir işlem gerçekleştirdiği anlamına geliyor. Döndürdükleri değerlerde SS çıktısını genellikle başka bir işlemlerle veya kararlı yapılarla kullanılabiliyor. Parametrede geriye değer döndürülen fonksiyon zaten en yaygın kullandığımız, hani bizim de kullandığımız fonksiyonlar dışarıdan veya daha fazla parametre alıyor. Üzerlerine belirli işlemler yapabiliyorlar. Değer çağrıldığında geri döndürülebiliyor. Cevapsız veya yanıtsız kalıp dosyaya düşmüyor.
Veri girişini hem girişini hem de çıktı üretimini kontrol ediyorlar. Parametrede geri döndürülen fonksiyonlar, döndüren daha doğrusu. İki sayının toplayan metinde işlem var. Karmaşık hesaplamalar yapan fonksiyonlar bu gruba giriyor. Parametreler sayesinde fonksiyonlar esnekleşiyor zaten ve farklı girdilerle tekrar tekrar da kullanılabiliyor. Döndürdüğünde ise temel çıktı olarak başka işlemlerde kullanılabiliyor. Fonksiyonlar dediğimiz gibi belli bir ifadeyi çağrıldığında yazılanlar parametresiz. Diğerleri zaten bunun en yaygın kullanılanı. Bunları da aynı şekilde size açıkladım. Dört grupta inceledik zaten. Fonksiyonlar çağrıldığında belli bir kod blokları da vardır. Onu da zaten göstermiştim. Int olduğunda size döndürülebilir cevap alındığında ama void olduğunda normal olarak döndürülemeyen veya sayı olarak normal yazıldığında görmüş oluyorsunuz. Fonksiyonlar çok zaten gelişmiş konu aralıklarında. Son olarak da size bu özelliği söyleyeyim. İki nokta konulduğunda alt satıra girilen tab'la zaten işlemleri bununla yapabiliriz. Fonksiyonları onlara çağırdığımızda, çağrıldığında yanına parantez koyarak çalıştığımızda aktif hale gelirler ve görevlerini de aynı şekilde yerine getirirler. Defalarca ilerleyen bölümlerinde kullanmak için de üzerine tanımlanır. Büyüdükçe ilerledikçe de daha düzenli yol almak için bu fonksiyon türünü kullanabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.